Özellikle dünyada ve ülkemizde kalp ve damar hastalıkları yoğun bir şekilde görülmekte, önemli ölüm sebepleri arasında yer almakta. Halen dünyamızda ve ülkemizde her üç insandan bir tanesi kalp damar hastalıklarından dolayı hayatını kaybetmektedir. Tabii bunlar birçoğu önlenebilir sebepler arasında yer almaktadır. Kalp krizlerinin yüzde sekseni altta yatan risk faktörlerinin ortadan kaldırılmasıyla beraber önlenebilir bir hastalıktır. Risk faktörlerini saymak gerekirse bunların büyük çoğunluğu yüksek tansiyon, şeker hastalığının olması, sigara ve alkol gibi kötü alışkanlıkların olması, hareketsizlik, obezite ve beslenme düzeninin bozuk olması önemli risk faktörleri arasında sayılabilir. Tabii ki bunların birçoğu önlenebilir risk faktörleri arasında yer alır. Bunun yanında az bir kısımda önlenemez risk faktörleri dediğimiz halk arasında tabiri caizse ırsi olarak kalıtılan hastalıklardır. Özellikle birinci derece yakınlarında, ailede kalp hastalığı olan insanlarda, az önce saymış olduğum yüksek tansiyon, şeker hastalığı, sigara, obezite, hareketsizlik, beslenme tarzının kötü alışkanlığı gibi risk faktörleri bulunan insanlar toplumdaki diğer bireylere göre daha fazla risk altındadır. Bu kişilerde özellikle eforlu olan göğüs ağrıları, eforlu olan daralma şikayetleri mevcutsa mutlaka kalp krizlerinin önlenmesi açısından belli aralıklarla kontrol olmalarını, tanı ve tetkik yöntemleri vasıtasıyla kalp krizlerinin engellenmesini öneriyoruz. Özellikle bu risk faktörü olan insanlarda en geç yılda bir defa kalp muayenesinin yararlı olacağı kanaatindeyiz. Tabii ki bu saymış olduğumuz risk faktörleri sadece kalp damar hastalıklarına sebep olmuyor. Özellikle kalp yetersizliği gibi, aort damar hastalıkları gibi ya da inme gibi hastalıklara ciddi manada zemin hazırlanmakta ve e, bu hastalıkların gelişimine neden olmaktadır. Kalbinizin içinde sevdikleriniz yer almaktadır. Kalbimize sahip çıkalım. Özellikle son zamanlarda e, ülkemizde, hatta Konya bölgemizde e, özellikle hamur işi beslenme, sedanter yaşam, yüksek yoğunluklu margarinlerin tüketimi, hamur işinin tüketimi, et ve et ürünlerinin özellikle kırmızı etin tüketimi ciddi kalp damar hastalığına sebep olmakta. Ee, bizim için önemli olan kişinin yakabildiği kadar kalori almasıdır. Eğer yaktığımızdan daha fazla kalori alıyorsak bu kalp damar hastalığı için bir risk faktörü oluşturmaktadır. Bunun için özellikle bu risk faktörüne sahip insanlarda, beslenme alışkanlığı, beslenme kültürü bozuk olan insanlarda günlük en az otuz dakika olacak şekilde, haftada en az beş defa olacak şekilde orta tempoda yürüyüş yapılmasını mutlaka öneriyoruz. Ee, bunun yanında stresli bir yaşamı olan insanlarda stres başlı başına bir kalp damar hastalığı risk faktörü. En azından e, egzersizle ve sporla hem stres seviyemizi düşürmüş oluyoruz, hem kalp damar hastalıklarının gelişimini engellemiş oluyoruz. Bu manada spor yapılmasını, gerekirse profesyonel destek alınmasını tavsiye ediyoruz.